Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Buz gibi soğuk bir Finlandiya gününden tekrardan karşınızdayım. Kar yağıyor ufaktan, 2 gündür böyle durmadan kar yağıyor diyebilirim size. Ortalıkta zaten kendini belli ediyor. Lafı fazla uzatmadan Finlandiya'da yaşamak için 5 sebebimize geçelim. Birinci sebebimiz dil arkadaşlar. Dil çok zor. Eğer ben akıllıyım, çalışkanım diyorsanız dil sorunu sizin için geçerli değil. Ama demiyorsanız dil gerçekten zor. Hani bu dili öğrenmeniz yıllarınızı alabiliyor. Şunu da söyleyebilirim ki İngilizce ile bu ülkede yaşayabilirsiniz. Nasıl yaşarsınız? Yani bir Fin gibi değil, bir göçmen gibi yaşarsınız. Yani tam standartlara ulaşamayabilirsiniz. Biraz daha ucuza çalışabilirsiniz. Kötü yönlerinden bir tanesi bu arkadaşlar. Dil gerçekten zor bir dil ama istedikten sonra öğrenebileceğiniz bir dil aynı zamanda. İkincisi hava arkadaşlar. Kışları çok sert geçen bir ülke burası. Zaten isminden ve konumundan da herkes aşinadır. Finlandiya bir kutup ülkesi sayılır arkadaşlar. Kuzeye gittikçe havalar soğar, kışları güneş doğmaz, yazları güneş batmaz. Bu bir sebep mi? Sebep birçok kişi için bu bir sebep olabilir yaşamamak için. Birçok kişi için de normal diyebilirsiniz. Ama benim açımdan evet, bu soğuk bir zaman sonra insanı hem fiziksel olarak hem de mental olarak yorabiliyor. Psikolojik sorunlar yaratabiliyor. Bu Finlandiya'da baya baya alışılageldik bir durum. İnsanların çoğunun psikolojik sorunları var bu ülkede. Sırf bu yüzden arkadaşlar gerçekten hani başlarda diyorsunuz ki ya bu ne ya, bu mu sorun yani falan yapıyorsunuz ama zamanla sizi de etkilemeye başlıyor. Kış gelmesini istiyorsunuz. Yazında tam zıttı bitmesini istiyorsunuz. Tabii her zaman her ülkede yaz bitmesini istenir ama kış birazcık böyle soğuğu ve karanlığı sevmiyorsanız bu ülke size göre değil. Yani bu Finlandiya'da yaşamamak için bir sebep. 3. Eğer diyorsanız ki ya ben ırkçılığı kaldıramam, ben milliyetçi insanım, ben şöyleyim, ben böyleyim, işte ben Türk'üm, Türk'ün gücünü gösteririm falan diyorsanız bu ülkeye gelmeyin arkadaşlar. Yani hiçbir şey gösteremezsiniz ve her gün ırkçılıkla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ha, bu direktmen yüzünüze karşı olmaz ama dolaylı yoldan olur. Ama şöyle olur, ama böyle olur. O ırkçılığı bir şekilde bir zaman sonra kemiklerinizde hissetmeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Benim için bu Finlandiya'da yaşamamak için bir sebep diyebilirim ben size. Kendi açımdan söylüyorum bu sebepleri. Eğer karşı gelen varsa aşağı yorum olarak yazsın. Videoyu da beğensin veya dislike atsın arkadaşlar. Kafanıza göre takılın ama yazın bir şeyler. Bu arada bunu da söyleyeyim yani. Abone de olabilirsiniz isterseniz ama Finlandiya'da ırkçılık var mı? Var ve yaşamamak için bir sebep mi? Bence bir sebep. Ama ırkçılığın olmadığı da bir ülke yok. Onu da söyleyeyim yani. Irkçılık Türkiye'de de var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. O yüzden her zaman için ana vatanımız diyoruz. Ama ve lakin şartlar siz biliyorsunuz işte. Daha fazla detaya girmeyeyim. Konumuzdan çıkmayalım. 4. Finlandiya pahalı bir ülke arkadaşlar. Diğer Avrupa ülkelerine göre kıyaslarsanız pahalı bir ülke. Tabii ki de Norveç, İsveç bunlar da çok ucuz sayılmaz. Özellikle Norveç buraya göre daha pahalı bir ülke ama tabii ki de bu ülkede yaşıyorsanız, bu ülkede paranızı kazanıyorsanız onu dengeleyebiliyorsunuz. Ama işte yaşamak için gelip buraya ayak uydururken iyi parayla gelmeniz gerekiyor. Onu söylemek istedim yani. Ev kiraları olsun, işte araba fiyatları olsun, benzin fiyatları olsun şu anda yükseliyor. Yani Finlandiya pahalı bir ülke kısacası arkadaşlar. Ona göre geliriniz var mı? Var ama Finlandiya pahalı bir ülke. Almanya'da yaşayabilirsiniz. Biraz daha ucuz. Gelirler de hemen hemen aynı, belki daha fazla. Yaşamadığım için bilmiyorum. Sadece söylemek istedim. Bu bir Finlandiya'da yaşamamak için sebep mi? Ona siz karar verin. Beşinci yaşamama sebebimiz, diyelim ki çalışıyorsunuz. Vergiler çok yüksek arkadaşlar. Gerçekten çok yüksek. Hani ne kadar çok kazanırsanız o kadar çok vergi veriyorsunuz. Bu da bir yerden sonra size artık böyle lan çalışmasam mı? Hani şu adam benden az çalışıyor, benden az vergi veriyor. Ben ondan çok çalışıyorum, daha çok vergi veriyorum. Hani kazancınız yükseldikçe verginiz de yükseliyor. Yediğiniz trafik cezası bile ona göre değerlendiriliyor. Yani Finlandiya'da yaşamamak için bir sebep mi değil mi bilmiyorum ama bence aslında sebep değil ama sebep de olabilir. Çünkü yaptığımız ankette bunu sebep olarak gösterenler oldu. Size sormadım ama burada yaşayan arkadaşlarıma sordum. Onlar bunu söyledi mesela. Ben de size söylemek istedim. Benim için sosyal bir devlet olduğu için yarın bir gün olur bizim de ayağımız taşa takılır, düşeriz, bir şey olur. Sonra biz de o sebeplerden hani daha az çalışıp daha az vergi verebiliriz, bilmiyorum. Buna siz karar verin. Sebep mi değil mi? Yani gelirinize göre maaşınızdan vergi kesiliyor arkadaşlar. Onu ona göre dengeliyorlar. Emekli olduktan sonra da öyle çok yüksek bir maaş almıyorsunuz. Dediğim gibi verdiğiniz vergi kadar maaşınızı alırsınız arkadaşlar. Ne kadar çok kazanç yaşadıysanız emeklilik hayatınızda o kadar çok iyi geçer. Ama böyle brüt standart çalıştıysanız emeklilik hayatınızdan fazla bir şey beklemeyin. Büyük ihtimal sosyal devletten yardım alarak yaşarsınız emekli olduktan sonra. Hani aç kalmazsınız, açıkta kalmazsınız. Ama Finlandiya'da yaşamamak için bir sebep mi derseniz belki bir sebeptir, belki değildir. O yüzden beşinciyi ikinci kere söyleyeceğim. Bu başka bir beşinci. Yani beşinci maddemizi ikiye ayıracağım. Bir sebebimiz vergilerdi. Bir diğer sebebimiz de asosyal yaşam arkadaşlar. Kışın gerçekten bu ülkede sosyalleşmek çok zor. Dışarısı Çok soğuk oluyor. Dışarı çıkıp herhangi bir etkinlik yapamıyorsunuz. Bir ortama giriyorsunuz, arkadaş edinmek istiyorsunuz. İnsanlar sizden uzak kaçıyor. Sürekli kendi insanlarınızı bulmaya çalışıyorsunuz. Kendi insanlarınızı bulamadığınız ortamlarda genelde yalnız kalıyorsunuz. Çünkü komşuluk diye bir şey yok. Arkadaş diye bir şey var ama şöyle var arkadaşlar. Bir arkadaşınız oldu. Birkaç kere aynı ortamda takıldınız, eğlendiniz veya iş arkadaşınız da olabilir. Herhangi bir arkadaşınız. Aradınız abi. Hadi çık dışarı gezelim dediniz. Yok, öyle bir şey yok. <laughs> Adam diyor ki ben diyor şu an müsait değilim, meşgulüm. Anladınız mı? Yani zaman ayırmanız gerekiyor. Arayıp bir book yapmanız lazım adama, böyle hani işte şu gün şu saatte şurada buluşalım mı demeniz lazım. Ama diğer türlü arayıp hani kanka çık dışarı falan öyle bir muhabbeti unutun arkadaşlar. Öyle bir şey yok Finlandiya'da. <laughs> Arkadaşlıklar biraz farklı burada. Biraz daha böyle uzak, mesafeli, komşuluk falan sıfır yani. Ben 2,5 yıldır aynı yerde yaşıyorum. Yan komşumu görmedim hiç daha. <laughs> Yani öyle söyleyeyim. Orada birisi oturuyor ama <laughs> yani kadın mı erkek mi bir tek kapıdaki ismini biliyorum yani. Cinsini minsini hiçbir şeyini bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Yani siz düşünün. Komşuluk yok, arkadaşlık yok, yardımseverlik fazla yok. Hani illaki insanlar bazen yardım edebiliyor size ama her zaman etmiyor. Bazen duymamazlıktan gelebiliyorlar sizi. Özellikle adres falan sorduğunuz zaman <laughs> bön bön suratınıza bakabilirler arkadaşlar. <laughs> Onu söyleyeyim yani. Bön bön suratınıza bakan yüzler görebilirsiniz. Niye bu konuyu çok detaylandırdım? Çünkü beni en çok rahatsız eden, yaşamamak için benim için en büyük neden bu arkadaşlar. Finlandiya'da gerçekten sosyalleşmek zor. Bu. En büyük sorun benim için bu. Saydıklarımın arasında size elimle tepsiyle sunabileceğim en büyük şey bu. Yani bu sadece benim için değil, etrafımdaki insanlara da bakıyorum. Onlar da hemen hemen aynı şeyleri söylüyor zaten. Hani bu söylediklerim bir anket doğrultusunda çıktı ortaya. Bu anketi yaptığım arkadaşlarım, burada yaşayan arkadaşlarım. Hepsi bizim gibi Türkiye'den göçen insanlar. Uzun lafın kısası, Finlandiya'da yaşamamak için 5 sebebi saydım size. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız like atmaya devam edin. Sıradaki kıyaslamamız ne olsun onu söyleyin. Bakalım sıradaki videomuz ne olacak? Belki Fince hakkında bir video çekebiliriz. Ne kadar zor, neler yapmanız gerekiyor. Belki bu size yardımcı olabilir ama Fince öğretmeyi düşünmüyorum. Birkaç yorum gördüm bu şekilde. Fince öğretmek biraz zor arkadaşlar. Yani ben konuşuyorum ama öğretecek kadar konuşmuyorum. Hani o grameri falan unuttuk gitti yani. Gramere zaten takılırsanız Fince konuşamazsınız. Dışarı çıkıp kulağınızı doldurmanız, atik olmanız, açık olmanız, konuşkan olmanız gerekiyor. Eğer Finlandiya'ya gelir gelmez Fin gibi davranmaya başlarsanız Fince'yi öğrenemezsiniz.
İlk geldiğinizde o sıcak kanınızla gelmeniz <laughs> gerekiyor. Birazcık kendinizi rezil etseniz de, kepaze etseniz de belli bir zaman sonra bu size fayda olarak geri dönecek. O yüzden bundan çekinmeyin. Kendinizi rezil kepaze edebilirsiniz arkadaşlar ki siz Fince öğrenmek isterseniz insanlar yardım ediyor. Yani dedim ya, yardım ediyorlar ama her zaman değil. Bazı insanlar, belirli insanlar yardım ediyor size. İş arkadaşınız iş yerinde yardım eder ama dışarı çıkınca sizi görmez. El sallasanız bile görmemezlikten gelir yani. Bunu sürekli yaşıyorum. Benim bu oturduğum yerde iş arkadaşlarım var oturan. Aynı iş yerinde çalıştığım insanlar var. Yani oradayken merhabalaşabiliyoruz, bazen konuşabiliyoruz ama burada dışarıdayken imkansız arkadaşlar. Seni görmemiş gibi geçer gider yani buradan. <laughs> Yani <laughs> ne diyeyim? Lafı fazla uzatmayacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın. Ciao.